Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz sanat ve din felsefesi. Özellikle din felsefesinin temel kavramlarının Türkçe karşılıkları bizim için çok önemli. O yüzden beni dikkatlice dinliyorsunuz. Kamp Plus TYT 29 günde felsefe ve din kitabımızdan hemen ödevlendirmenizi yapıyorum. Beni dinledikten sonra arkadaşlar sayfa 27'den 35'e kadar ödevlerinizi yapıyorsunuz. Haydi hiç vakit kaybetmeden hemen dersimize geçelim. Evet arkadaşlar, az önce de söylediğimiz gibi sanat ve din felsefesini işleyeceğiz. Hadi hemen bakalım neler görecekmişiz bu dersimizde. Hemen konu başlıklarına kısaca bir bakalım. Sanat ve felsefe ilişkisine bakacağız. Sanat ve felsefenin temel kavramlarını inceleyeceğiz. Estetik ve sanat felsefesi diyeceğiz. Arasındaki farklara ve ortak özelliklere değineceğiz. Güzelliğin kaynağı nedir diyeceğiz. Güzellikle ilgili felsefi görüşleri irdeleyeceğiz. Güzelliğin niteliklerine bakacağız. Sanat eseri ve özellikleri nelermiş bunları göreceğiz. Ortak estetik yargılar diyeceğiz. Sonrasında din felsefesine geçeceğiz ve temel kavramlarını göreceğiz. Din felsefesinin temel problemlerine değineceğiz. Din ve teoloji diyeceğiz. Tanrı'nın varlığını kabul edenler ve etmeyenlere bakıp konumuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Evet, şimdi bir ÖSYM benzeri sorumuz var. Bunu konunun en sonunda beraber çözeceğiz arkadaşlar. Hemen sanat felsefesinin temel kavramlarına bir bakalım istiyorum. Neler var, neler göreceğiz? Yüce diyeceğiz. Sanat eseri nedir diyeceğiz. Güzellik kavramına değineceğiz. Estetik yargı, estetik haz diyeceğiz. Yine taklit, taklit olarak sanata bakacağız. Hoş diyeceğiz. Bunlar bizim arkadaşlar sanat felsefesinin temel kavramları içerisinde yer alacak. Belli başlı kavramlara bir bakmak istiyorum. Yani sanat felsefesi içerisinde sık sık karşımıza çıkacak kavramların bir Türkçe karşılıklarına kısaca değinelim istiyorum. Güzellik nedir arkadaşlar? Aslında bir beğeni yargısıdır diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Öznenin nesneden hoşlanmasıdır diyebiliriz. Estetik yargı nedir? Öznenin sanat eseri hakkında güzel veya hoş gibi bir yargıda bulunması. Örneğin bir heykelle ilgili etkileyici, güzel gibi bir yorumun yapılması. Estetik haz nedir arkadaşlar? Estetik, öznenin estetik tavırla nesneye yaklaşması. Örneğin bir müzik eserinin dinlerken rahatlama, mutlu olma gibi durumlar aslında bizim estetik haza verebileceğimiz örnektir. Sanat eseri dediğimiz kavram arkadaşlar sanatçının yaratıcılık ve ustalık sonucu ortaya çıkardığı bir eserdir.
Estetik yargıda zaten burada bahsetmiştik estetik yargıdan. Hemen bir bakalım sanat ve felsefe ilişkisine. Felsefe bu alanda sanata nasıl değiniyor? Sanat felsefesi aslında sanatın, sanat yaratmalarının ve sanat beğenilerini öznel bir şekilde konu alan, sadece sanattaki güzellikle ilgilenen bir disiplindir diyebiliriz. Felsefenin özellikle sanat alanında güzeli ve güzelliği konu alan dalına sanat felsefesi adı veriyoruz biz. Ancak burada sanat, estetik gibi kavramlar bazen aynı anlamda kullanılıyor. Felsefe ile ilgili eserlere baktığımızda sanat felsefesi yerine bazen estetik kavramını da ortaya koyabiliyoruz. Ancak bunların aynı şey olmadıklarını söylemek, estetik ve sanat felsefesinin farkını anlatmak gerekiyor. Sanat arkadaşlar, sanata ve sanattaki güzelliğe yönelir. Estetik ise doğada ve sanatta güzeli konu edinir diyebiliriz. Hadi bununla ilgili hemen farkıyla alakalı bir örnekleme yapalım. Burada hem sanatçının yaptıkları hem de ortaya koyduğu şeyleri konu edinir diyebiliriz. Mesela peri bacaları, doğada olan bir doğal güzellik. Bununla ilgilenirken aynı zamanda sanatçının ortaya koymuş olduğu bir çini vazoyla da ilgilenebilir estetik. Sanat felsefesi sadece sanatçının yaptığı şeyleri konu ediniyor. Nedir mesela sanatçının ortaya çıkarmış olduğu çini vazo dedik. Yine arkadaşlar tekrar etmek istiyorum. Estetik her ikisinde konu edinirken sanat felsefesi sanatçının ortaya koymuş olduğu somut bir varlığı irdeliyor. Estetik ve sanat felsefesi her şeyden önce güzel dediğimiz özel değerlerin anlamı üzerine aslında felsefi bir nedir? Akıl yürütmedir diyebiliriz. O zaman şu tanımlamayı yapabiliriz. Sanatçı sanat icra ederken filozof felsefe, bunun üzerine felsefe yapardır diyebiliriz. Peki sanat eseri nedir? Nasıl ortaya çıkıyor? Hemen görselle anlatalım istiyorum. Suje dediğimiz bir olay var. Bir de obje dediğimiz bir kavram karşımıza çıkıyor. Suje ve obje arasında doğan estetik ilişkiden hayal gücüyle birleşip hayal gücü ve sanatçının ortaya koyduğu somut bir tablo olabilir. Bir doğa manzarası olabilir. Bir doğadaki güzellik olabilir. Yani ben şunu söyleyebilirim. Özne ve nesne arasında kurulan estetik ilişkinin hayal gücüyle bütünleştirilerek sanatçının ortaya koyduğu bir eserdir diyebilirim. Arkadaşlar şimdi sanat eseri ve özelliklerine bir bakalım istiyorum. Sanat eseri tabii ki bireysel olarak oluşturulur. Yani ortaya koyduğumuz eserler özneldir diyebiliriz. Yargılarda bireyseldir. Sanat eseri eşsiz ve tektir. Neden eşsiz ve tektir diyoruz? Çünkü arkadaşlar sanat eserini ortaya koyan kişinin duyguları, ruhsal hali ya da bir doğadaki güzelliği bakış açısı herkesin farklı olacağı için ortaya konulan eserler eşsiz ve tektir diyebiliriz. Sanat eseri yaratıcılık gerektirir. Yani hayal gücü gerektirir diyebiliriz. Sanat eseri evrenseldir. Yani diğer bir ismiyle onu kullanan herkesin ortak malıdır diye söyleyebiliriz. Sanat eserinde tabii ki ne vardır arkadaşlar? Estetik kaygı vardır. Yani ortaya bir güzel nesne ya da haz alacağımız bir somut bir eser koyarız. Dolayısıyla yarar amacı gütmez diyebiliriz. Sanat eseri arkadaşlar kalıcıdır. Yani insan hayatında kalıcı izler bırakabilir. Bu özellikler yine test sorularında karşımıza çıkabilir. O yüzden sanat eserinin özelliklerini bilmekte fayda vardır diyebiliriz arkadaşlar. Burada sanat ve zanaata da bir değinmek istiyorum. Çünkü bazen gündelik hayatımızda aynı anlamlarda kullanılabiliyor. Hemen şöyle kısaca bir farklarına bakalım. Sanatçı maddi beklentiden uzaktır. Yani ortaya koyduğu bir şeyle alakalı bir parasal değer beklemeyebilir. Ancak zanaatçının maddi beklentisi vardır. Ortaya bir çini vazo koyduysa bunu ne kadara satabilir gibi bir düşünce ortaya koyabilir. Sanat yapıtının benzeri yoktur. Bir kere üretilir. Çünkü o an yaşanır o duygular, biriciktir. Zanaat eseri ise çini vazodan birçok aynı şekilde birçok eser ortaya koyabilir. Yani benzerleri vardır diyebiliriz. Sanatın amacı estetik de denilen güzellik duygusu uyandırmakken zanaatinki gereksinimlere cevap vermek ve faydalı olmaktır. Atıyorum vazoyu ya da bir heykeli evinizin bir köşesine koymak ya da bir panoyu duvara asmak gibi zanaatin böyle bir kaygısı vardır diyebiliriz arkadaşlar. Felsefe ve sanatın benzer özellikleri olduğu gibi farklı özellikleri de vardır arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle felsefe ve sanatın ortak özelliklerine bir bakalım. Doğayı ve insan yaşamını konu alır diyeceğiz. Felsefe hem felsefe hem sanat hem doğayı hem de insan yaşamını ortaya koyarlar. Özgün eserler sunarlar. Özgün sundukları için de arkadaşlar özneldir. Yani özgün olması, orijinal olması, yani kişinin kendisine ait olması ve yaratıcıdır. Ne demiştik? Yaratıcılık, hayal gücü insana aittir demiştik. Fayda amacı yoktur. Herhangi bir fayda gütmezler. Evrenseldir ve haz verirler.
Ortak özellikleri bunlardı. Bir de farklı özelliklerine bakalım. Felsefe akla ve mantığa dayanırken sanat sezgiye dayanıyor. Daha kalple ortaya koyduğumuz eserlerdir. Felsefeye soyut derken sanat eseri bir somut bir varlık ortaya koyduğu için somuttur diyoruz. Bunu demin söylemiştik. Hayal gücüne dayanıyor sanat eseri. Felsefede doğruya ulaşmak hedeflenirken sanatta amaç güzelliğe ulaşmaktır. Felsefede varlık alanıyla ilgili bir bilgi sahibi oluyorsunuz ve bunu ortaya koyuyoruz. Sanatta ise nesneler dünyasına yönelik bir bilgi ortaya koymayız. Neden? Ortaya koyduğumuz bir tablo ile ilgili bir bilgi içermez. Ancak felsefede bilgi felsefesi dediğimizde bilgiyle alakalı bir şey ortaya koyduğumuzda bu bizim varlık alanı ile ilgili bir bilgi sahibi yapabilir arkadaşlar. Peki sanatçı sanat eserini ortaya koyarken nelerden etkileniyor ya da hiç etkilenmiyor mu? Tabii ki arkadaşlar bazı özellikler yine sanatçıyı etkiliyor. Bunlara hemen kısaca bir değinelim istiyorum. Sanatçının yaşadığı toplum aslında ortaya koyduğu eserlere de etkisi olabilir. Kültürel yapı. Yine aynı zamanda din ortaya koyduğu eserlerde etkisi olabilir. Yaşanılan dönem yine çok önemli. Sanatçının ortaya koyacağı ilk çağ eserleri ya da orta çağ eserleri farklı olabilir. Dünya görüşü, sanatçının dünya görüşü, dili bunlar da yine etkilidir. Eğitimi, kültürü ortaya koyduğu eserde farklılıklar gösterebilir. Duygu ve düşünceleri kişiden kişiye değişen özelliklerimiz yine sanatçının ortaya koyduğu eserlere etki eden unsurlardandır. Sanat felsefesi demişken sanatı açıklayan da bazı görüşlerimiz var. Hemen bunları üçe ayırıyoruz. Bunların isimlerini bir yazalım istiyorum. İlki diyor ki taklit olarak sanat hayatımızda vardır. İkincisi diyor ki yaratma olarak sanat hayatımızda vardır. Üçüncü olarak da arkadaşlar oyun olarak sanat felsefi görüşün içerisinde yer alıyor. Bunların tek tek anlamlarına bir bakalım istiyorum. Taklit olarak sanat. Platon'a göre evren neydi? Biz bunu daha önce de görmüştük. İdealar evreni ve nesneler evreni, yani gerçekler, nesneler dünyası olarak ikiye ayrılıyordu. Aslında bizim içinde yaşadığımız dünya idealar dünyasının birer kopyasıydı. Yani gölgeleriydi. Gerçek dünyanın bir yansımasıydı. O her şeyin aslında, yani Platon her şeyin aslında bu idealar dünyasında bulunduğunu, bunun da bir taklit olduğunu, yani sanatçı eserini ortaya koyarken bu bir taklit yapıyor. Bu idealar dünyasından koyduğu eserleri taklit olarak ortaya koyuyor. Platon da aslında ortaya konulan eserlerde taklidin taklidi. Neden? Evrende gördüğümüz bir ağaç diyelim. Bu ağaç idealar dünyasından Yansıyan bir ağaç olsun. Ben bunun ağacın resmini yaptığımda o zaman ne oldu? Taklidin taklidini yapmış oldum arkadaşlar. Aristoteles'e göre de sanatçı doğayı taklit ediyor. O da hocasının görüşünden ilerliyor. Ama olanları sadece oldukları gibi değil, olmaları gerektiği gibi yansıtıyor. Platon'dan ayrıldığı fark burasıdır. Ona göre bu yanıyla sanat ahlaki bir amaç da taşıyor. Çünkü insanlar sanat eserleri karşısında yoğun duygular yaşıyor ve ruhlarını arındırıyorlar der Aristoteles amcamız. Yaratma olarak sanata hemen bir bakalım. Burada o zaman ne vardır? Bir yaratıcı, bir yaratan vardır. Hayal dünyasında yaratan, ortaya koyan bir kişi vardır. Bu yaklaşıma göre aslında sanatçı hiçbir zaman doğayı taklit etmez. Ne diyordu Platon amcamız? Doğayı taklit ediyoruz biz, idealar dünyasını taklit ediyoruz diyordu. Yaratma olarak sanat ise buna karşı çıkıyor. Çünkü diyor doğada bir mükemmellik yoktur. Mükemmellik gerçekte var olmayan fakat ideal olan, yani olması gereken olan bir şeydir. Sanatın amacı da ideal ve mükemmel olanı aslında ortaya koymaktır der. Mükemmelliği, sanatı, hayal gücünü, yaratıcı yanını kullanarak kendisi yaratıyor. Bu yaklaşımın önemli temsilcileri ise Benetton ve Croce'dir arkadaşlar. Burada sadece yaratma olarak sanatın ne anlama geldiğini, içeriğini bilmemiz yeterli. Gelelim oyun olarak sanata. İşin içerisinde oyun varsa özgürlük vardır, rahatlama vardır diyebiliriz. Yani sizler oyun oynarken de kendinizi dış dünyanın tüm stresinden arındırmış gibi hissedersiniz. Bu yaklaşım sanat ile oyun arasında aslında bir bağ kuruyor. Bu yaklaşıma göre oyun ile sanat arasında bir takım benzerlikler var. Bu benzerlikler de şunlardır diyorlar. Her ikisi de aslında insanı ne yapıyor? Gündelik yaşamdan, gündelik yaşamın stresinden, onun bağımlılıklarından, sıkıntılarından, kaygılarından uzaklaştırıyor. Her iki etkinlikte de aslında pratik olarak hiçbir fayda beklenmeden yapılıyor. Her ikisi de insanı nereye götürüyor? Özgür bir dünyaya götürüyor. Yani orada sizi baskılayan, sizi strese sokacak hiçbir şey yok diyor. O yüzden sanat aslında felsefe için bir oyundur diyebiliriz. Hemen bunları pekiştirelim istiyorum arkadaşlar. Yani demin söylediğimiz 3 tane felsefi görüşü burada boşluklara yerleştirelim istiyorum. Sanatçı gerçekte var olanı yansıtır dediğimizde ne oluyor? Biz buna Platon amcamızın dediği taklit olarak sanat diyebiliriz. Sanatçının amacı ideal ve mükemmel olana ulaşmaktır dediğimizde ne diyebiliriz buna da? Yaratma, yaratıcı sanat diyebiliriz. İnsan oyun sırasında günlük kaygılarından sıyrılıyorsa Felsefi olarak nedir? Oyun olarak sanata girer. Hayal gücü sanat eserini oluşturur diyorsak biz buna ne diyoruz? Hayal gücü var, bir yaratma var. O zaman yaratma olarak sanat diyebiliriz. Burada da kısaca felsefi görüşleri pekiştirdik. Filozoflar kendi aralarında yine ihtilafa düşmüşler. Demişler ki herkesin kabul edebileceği ortak estetik yargılar var mıdır? Yani ben bir tabloya güzel diyorsam buna herkes güzel diyebilir mi? Gibi bir soru sormuşlar. Bir kısım demiş ki yoktur, bir kısım vardır demiştir. Yoktur diyenler beğeni duygusunun aslında herkese göre farklı olabileceğini, herkes de aynı şeyi hissetmeyeceğini ortaya koyanlardır. Bunlar da kimdir? Tabii ki sahneye yine sofistler ve septikler çıkıyor. Benedetto Croce ve Nietzsche önemli temsilcilerindendir. Bunlar insanın işine yarayan ya da insana göre bilgiyi verdikleri için ortak estetik yargılarında olamayacağını söylüyorlar. Peki vardır diyen grup ne diyor? Evrensel güzelin var olduğunu ve her yerde bunun güzel olabileceğini söylüyorlar. Yani ben ortaya bir tablo koyduğumda bu dünyanın her yerinde güzel olarak nitelendiriliyorsa dünyanın her yerinde güzeldir derler. Gerçek estetik yargılar duygusal değil, aslında düşünsel olan ve genel geçer olanlardır. Önemli temsilcilerimiz kimler? Baumgarten, Immanuel Kant ve Platon ortak estetik yargılar vardır diyen filozoflarımızdan. Haydi gelin bir ayrıntılı olarak bir bakalım. Reddeden görüşe ve kabul eden görüşe. Ortak estetik yargıların olduğunu reddeden görüş aslında kimlerdir? Sofistler ve septikler dedik. Burada karşımıza Nietzsche çıkıyor arkadaşlar. Her sanatçı kendi duyumlarını ve izlenimlerini alır ve bunları kendi ruhunda aslında ne yapıyor? Bir sentezleme yaparak onu kendinde yaşıyor ve ortaya koyuyor. Dolayısıyla ortak estetik yargılar öznel şeyler ortaya konulmayacağı için olamayacağını söylüyorlar. Peki ortak estetiklerin var olduğunu savunan görüşte ortak estetik yargıların varlığını kabul eden görüşün en önde gelen temsilcisi kimdir arkadaşlar? Tabii ki Immanuel Kant'tır. Duygusal beğeniye dayanan bazı yargıların tamamen sınırlı ve kısa süreli kişisel yargılar olduğunu ama gerçek estetik yargıların duygusal ve kişisel olmaktan çıkıp zorunlu ve genel geçer hal aldığını söyler. Yani ben ortaya koyduğum bir pano, bir tablo ya da bir doğa manzarasını dünyanın her yerindeki insanların güzel olarak ortak yargıya varması olayını kabul ediyorlar. Peki güzellik güzellik dedik. Nedir bu güzellik? Bu güzelliğin kaynağı nedir? Filozoflar bir de bunlara kafayı takmışlar. Güzellik toplumdan topluma demişler. Kişiden kişiye değişebilen bir kavramdır demişler. Doğadaki güzellik değiştirilemez. İnsan dışı, yani insanın dışında oluşan bir oluşumdur. Sanatçılar aslında güzeli sorgularken doğadaki güzelliği, ve insandaki güzelliği ne yapmışlardır? Ayırmışlardır. Sanattaki güzellikte ise kişinin yaratıcılığı söz konusudur ve kişideki estetik beğeni olmadan da bir güzelden bahsedemeyeceğimizi söylemişler. Peki belli başlı filozoflarımız var. Güzellikle ilgili düşüncelerini ortaya koymuşlar. Bunlara hemen bir bakalım. Platon amcamız ne demiş? Güzellik aslında başka bir şeye dönüşmeyen var olan ideadır demiş. Aristoteles amcamız ne demiş? Matematiksel olarak ölçülü ve orantılı olan dediğimiz şey aslında güzelliktir demiş. Kant, çıkar gözetmeden beğenmek dediğimiz şey aslında bizim güzellik kavramını açıklar demiş. Hegel amcamız mutlak ruhun evrende görünmesidir. Schiller ise aklın ve duyuların şekillenmesidir demiş güzellik kavramı için arkadaşlar. Güzelliğin kaynağına baktıktan sonra bir de niteliklerine değinelim istiyorum. Bunlar da ikiye ayrılmışlar. Subjektif nitelikler ve objektif nitelikler. Subjektif nitelikler toplumlara, zamana ve bireylere göre değişiyor. Subjektif neydi? Bunu biliyorduk artık biz. Öznel demekti. Şimdi güzel olan başka zaman ya da başka toplumlarda güzel olmayabilir. Yani kişiden kişiye değiştiği için farklılıklar olabilir. Objektif nitelikler ise içsel nitelikler ve dışsal nitelikler olarak ikiye ayrılıyor. İçsel nitelikler dediğimiz aslında bir eserin güzel olması ideyi yansıttığı orandadır. Mesela ağaç diyelim, ağacı yansıttığı ne kadar doğru bir şekilde yansıttığı durumda güzeldir diyebiliriz. Güzel eser temsil ettiği şeye bir bütün olarak aslında uygun olmalıdır. Ağaç resmini çiziyorsam aslında o ağaç temsil ettiği şeye uygun olmalıdır. Dışsal nitelikler orantı ve simetri uyum, yani diğer bir ismiyle harmoni. Orantı ve simetri, orantısız şeylerin güzel olamayacağını, bütünün parçaları arasında aslında bir ölçü, bir uyum olması gerektiğini savunurlar. Bütün güzellikleri için parçaların uyumlu bir şekilde birleşmesi gerektiği görüşünü savunurlar. Evet arkadaşlar, geldik din felsefesinin temel kavramlarına, hemen bir bakalım. Yüce, iman, Tanrı, peygamber, vahiy, ibadet, kutsal din felsefesi içerisinde göreceğimiz temel kavramlardandır diyebiliriz. Ancak bu kavramlara şöyle kısaca bir bakalım istiyorum. Tanımlarını yapalım istiyorum. Zaman ve mekanla sınırlandırılamayan, öncesiz ve sonrasız olan, sınırsız güç sahibi ve her şeyin nedeni, kaynağı, yaratıcısı olan ilk varlık nedir? Tabii ki buraya ne yazıyoruz? Tanrı yazıyoruz. Tanrı'nın peygamberlere bildirdiği mesajlara bizler ne diyoruz? Vahiy diyoruz. Kutsal şeyleri benimsemek, onlar hakkında şüphe duymama anlamına ne geliyor? Tabii ki iman diyoruz arkadaşlar. Tanrı'nın ilksizlik ve sonsuzluk, yani ilksizlik ve sonsuzluk niteliğini gösteren duruma ne diyoruz? Yüce olması diyoruz. Tapınılacak derecede sayılan dini bir saygının konusu olması ise arkadaşlar Kutsal kısmına giriyor. Bunlara kısaca bakalım istedim. Din felsefesinin temel soruları nedir? Tanrı var mıdır? Tanrı'nın varlığını gösteren kanıtlar nelerdir? Ölümden sonra yaşam var mıdır? Evren öncesiz ve sonsuz mudur? Vahiy mümkün müdür? Evren yaratılmış mıdır? Ruh ölümsüz müdür? Gibi sorular din felsefesinin temel soruları içerisinde yer almaktadır. Din felsefesinin konusuna bir bakalım. Yani felsefe dine hangi bakış açısıyla bakıyor? İnsanların bir inanç sistemi içinde Tanrı'ya bağlanma yoluna biz ne diyoruz? Din diyoruz. Din, evren, doğa ve insanla ilgili metafizik. Yani metafizik neydi? Fizik ötesi, yani ruhla ilgili fiziğin kanıtlayamadığı şeylerdi. Metafizik soruların aklın dışında kutsal bir varlığa dayanarak açıklanmasıdır. Kutsal bir varlık Tanrı olabilir, herhangi bir obje olabilir. Dinlerin en önemli özelliği temelinde inanç olmasıdır. İnanç olgusundan ortaya çıkmasıdır. Din felsefesi ise dini konu edinen, dinin temellerini, ögelerini ele alarak sorgulayan bir felsefe dalıdır diyebiliriz. Hemen dine felsefe açıdan bir bakalım. Yani nasıl bakıyor, hangi özelliklerle açıklıyoruz? Din aslında rasyonel bir şekilde ortaya koyar. Yani dinin ana iddialarını biz ne yapıyoruz? Akla dayandırarak açıklıyoruz diyebiliriz. Tutarlı mıdır? Evet, tutarlıdır. İleri sürdüğü düşünceler çelişkisiz olmalıdır arkadaşlar. Yani kendi içerisinde çelişkisiz olmalıdır. Nesnel olmalıdır. Yani taraf tutmamalıdır. Tarafsız olmalıdır. Kapsamlıdır. Konuyu olabildiğince kapsamlı ele alır. Yani dinin temel iddialarını açıklarken tek taraflı yaklaşmaz. Karşı görüşlere de yer verir. Örneğin Tanrı vardır derken, bunu savunurken Tanrı'nın olmadığı fikrine de ne yapar? Yer verir. Din felsefesi içerisinde karşımıza çıkacak iki tane kavram var. Teoloji. Teoloji din felsefesiyle bazen karıştırılabiliyor. Burada hemen bu sorunu çözelim istiyorum. Teoloji dediğimiz şey aslında belirli bir inanca dayanmaktır. İslamiyet olabilir, Hristiyanlık olabilir. Belli bir inanç var teolojinin içerisinde. Din felsefesi ise belli bir dini incelemiyor. Teolojide açıklamalarını din kitaplarına dayandırırken açıklamalarını genel olarak akla dayandırır diyebilirim. Teoloji dogmatiktir. Yani eleştiriye kapalıdır. Din felsefesi ise tüm dinlere eşit mesafede yaklaşır, yani tarafsızdır.
Teolojide eleştiriye yer yoktur dedik çünkü amaç insanları güçlendirmektir. Ama burada yaşamı düzenlemek için bir amaç yoktur arkadaşlar. Teolojinin kuralları vardır, dini pratiklikleri vardır diyebiliriz. Din felsefesi kendisine neleri problem ediniyor? Tanrı'nın varlığı problemi diyeceğiz. Dinin var olması demek aslında bir yaratıcıya ihtiyaç olduğu anlamına gelir. Bu da nedir? Din felsefesi içerisinde Tanrı'dır. Evrenin yaratılışı problemi diyeceğiz. Yani evren nasıl yaratıldı problemi üzerinde duruyorlar ve bazı sorular soruyorlar. Evren yaratılmış mıdır? Tanrı evrenin işleyişine müdahale eder mi? Gibi sorularla ilgileniyorlar. Vahyin imkanı problemi, Tanrı ve insan farklıdır. Bu durumda Tanrı buyruklarını insanlara nasıl ulaştırmış sorusunu irdeliyorlar. Ruhun ölümsüzlüğü problemi, ölümden sonra bir hayat var mıdır gibi soruları ortaya koyuyorlar. Bir de Tanrı'nın varlığına ilişkin problemlere bir bakalım istiyorum. Tanrı vardır diyenler var, Tanrı'nın olmadığını söyleyenler var, Tanrı'nın varlığının ve yokluğunun bilinemeyeceğini savunanlar var. Bunlara birazdan tek tek bakacağız ama hemen şöyle genel başlık altında irdeleyelim. Tanrı vardır diyenler arasında teizm var, yani tanrıcılık, deizm var, yaradancılık, panteizm, tüm tanrıcılık ve panenteizm var arkadaşlar. Tanrı yoktur diyenlerin içerisinde ateizm var. Yani Tanrı'yı hiç tanımıyorlar bunlar. Tanrı'nın varlığını bilinemeyeceğini söyleyenler ise agnostisizm, bilinemezcilik diyebiliriz. Hemen teizm kavramına bir bakalım. 4 tane kanıt ortaya koyuyor. Ontolojik kanıt, ahlak kanıtı, düzen ve amaç kanıtı, kozmolojik kanıt. Teizm dediğimiz şey aslında temel olarak bir tanrının varlığını kabul eden yaklaşımdır. Yani bir tanrı vardır. Bu tanrı vardır görüşüyle aslında ateizmin zıttıdır. Çünkü ateizm ne diyordu? Tanrı yoktur diyordu. Diğer taraftan teizm dünyaya müdahale eden bir tanrının olduğunu da savunduğu için bu anlamda da deizmin zıttıdır. Çünkü deizm evet bir tanrı vardır diyor. Ancak bu tanrı dünyanın gidişatına müdahale etmeyen bir tanrıdır diyor. Hemen bu kavramlara bir bakalım istiyorum. Bu kavramların Türkçe karşılıkları bizim için önemli. Monoteizm dediğimiz şey aslında tek tanrının olduğuna inanmaktır. Yani tek tanrıcılıktır. Tanrı dünyadan ayrı ve tektir. Politeizm dediğimiz şey ise çok tanrıcılıktır. Yani birden çok tanrının olduğuna inanmaktır. Deizm ise yaradancılıktır. Demin bahsetmiştim. Teizmin aslında neydi? Teizmde, deizmde yaradanın bir tanrının var olduğuna inanıyorlar. Ancak deizm tanrı yaratmıştır ve gidişata müdahale etmemiştir der. Gelelim panteizme. Bu da tüm tanrıcılıktır. Yani her şeyi kapsayan bir tanrı var. Evren ve Tanrı eşittir der. Tanrı'yı evrenle, evreni Tanrı'yla açıklar arkadaşlar. Gelelim panenteizme. Tanrı'nın varlığını aslında evrendeki kusursuz düzen ile temellendirir. Panteizmden farkı şudur arkadaşlar. Panteizmde her şey Tanrı'dır. Yani burada evren Tanrı, Tanrı evrendir diyebiliriz. Panenteizmde ise her şey Tanrı'dan oluşmuştur ama Tanrı değildir. Ruhun amacı oluştuğu Tanrı'ya ulaşmaktır diyebiliriz. Yani burada hem evren hem Tanrı var, evet, ama ikisi de eşittir diyemeyiz arkadaşlar burada. Tanrı'nın varlığını reddedenler, yani diğer bir ismi neydi? Ateistlerdi, ateizm. Tanrı'nın varlığını kabul etmiyor arkadaşlar bunlar. Dinlere ve inançlara karşı çıkıyorlar. Cennet, cehennem gibi dini olgulara karşı da inanmıyorlar. Bu kavramlara inanmıyorlar. Tanrı'nın varlığı ile ilgili herhangi bir yorum yapılamayacağını söyleyenler ise agnostisistlerdir arkadaşlar. Agnostisizm diye geçer. Tanrı'nın varlığını ya da yokluğunu bilemeyiz. Ne vardır diyebiliriz ne de yoktur diyebiliriz. Duyularımız aslında Tanrı'yı algılamamıza da engel oluyor der agnostisizler. Evet arkadaşlar, dersimizin başında da söylediğimiz gibi hadi gelin ÖSYM benzeri sorumuzu bir çözelim. Öncüllü bir soru var karşımızda. Birinci öncülümüz dinin ana iddialarını akla dayalı olarak açıklar. İkinci öncülümüz ileri sürülen düşünceler kendi içinde tutarlıdır. Üçüncü öncülümüz dini temellendirirken nesnel olmak zorundayız. Yukarıdakilerden hangileri felsefenin dine bakış açısını açıklar? Arkadaşlar ben bu üç öncülü de aslında konu içerisinde anlattım. Dolayısıyla hangi şıkka götürüyor bu üç öncülü bizi? 1, 2 ve 3. Yani üçü de aslında felsefenin dine bakış açısını açıklar diyebiliriz. Ve geldik ödüllü sorumuza. Cevapları yoruma bekliyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.